Ekranların ve tiyatronun usta isimlerinden Ayşenil Şamlıoğlu annesini kaybetti. Haberi Instagram sayfasından duyuran Şamlıoğlu, yaşadığı acı ve üzüntüyü takipçileri ile paylaştı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Canım ta içi, bana can veren, her zaman yaşama bakışını örnek aldığım dünya güzeli annem bizi bıraktı gitti. Öksüz kaldım, hissettiğim bu, her yaşta hissediliyormuş bu duygu meğer. Pamuk gibi bir insandı, adeta başında bir hale ile yaşadı, yumuşacık, sevgi dolu, her baktığı yerde güzellik gören, yaşamdan tat alan, pozitif duruşunu hiç kaybetmeyen biriydi annem. Ben her canlıyı sevmeyi ondan öğrendim, öğrendiğim pek çok şeyin yanında. Nokta. Yaşadığı gibi yumuşacık veda etti hayata. Hastaneye giderken gene, papatyaların güzelliğine bak, diyormuş yeğenim Serap Göktekin'e. Hastaneye ulaştıklarında bilinci kapanmış. Canıyım M M M M, hep güzellikler sarsın etrafını, yaşamda gördüğün güzelliklerin binlerce katı kuşatsın seni, gittiğin yerde çok mutlu ol ey mi? Seni seviyorum annem, seni çok seviyorum, dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.